Gönüllüler 5, ünlüler 4-8 olan kazanıyor. Asena ve Merve karşı karşıya geliyor. Hazır. Şimdi burada önemli olan Merve gönüllülere 6. sayı kazandırırsa 8'de biten bir oyun için çok önemli bir skoru elde edecek gönüllüler. Ama Asena kazanırsa tabii ki takımını rahatlatacak alacağı sayıyla. Merve atladı, Asena atladı.
Haydi Merve!
Merve önde. Asena da balıklama atladı. Ama önce çıkan Asena. Merve de çıktı.
Hadi Merve!
Şu ana kadar başa baş gidiyorlar. İki isim de mekanizmaları açıyor kapıdaki. Merve 2 açtı, Asena açtı. Çarpışarak girdiler Merve, Asena. Asena geçti, Merve geldi. Ortak engel olunca rahat geçmek mümkün değil sevgili seyirciler. Asena 1'de 1, Merve 1'de 1. Neler oluyor? Atan alır Merve. Müthiş bir oyun.
Helal. Bravo.
İki isim de baştan sona kusursuz oynadılar.
Süper atışlar Merve. Bravo kızım. Süper atışlar Merve.
Asena ve Merve karşı karşıya geliyor. Merve önde. Ama önce çıkan Asena. Çarpışarak girdiler Merve, Asena. Asena geçti, Merve geldi. Atan alır Merve. Müthiş bir oyun.
Helal. Süper atışlar Merve. Bravo kızım. Süper atışlar Merve.
Kimin oyunu bu?
Birazcık yaralı. Asena gel gel.
Yok abi 2'de 2 atıyor, bir tane attım, ikincisi girmedi zaten.
Sen de güzel attın.
Yok yani.
Bu ince nüansları yakalıyor olabilmesi bu takımın var ya, çok büyük avantaj.
Bence bu yüzden kazanıyoruz zaten.
Zaten Survivor akıl oyunları.
Var mı bir yorumunuz?
Yok, çok iyi yani.
Yani şu an yapacak bir şey var mıydı?
Geriye düştüğün yerde bile öne geçtim parkurda falan.
Karşıdan ekstra bir iki atış geldi yani.
Gönüller 6, ünlüler 4. 8 olan kazanacak önemli bir karşılaşma. Cansu alırsa birinci turun avantaj sayısını takımına kazandıracak. Nefise alırsa fark 1'e düşecek. Hazır. Nefise ve Cansu artık defalarca oynadıkları bu parkurda en iyilerini yapmak zorundalar. Nefise önce geldi, küpleri önce koyuyor. Cansu ikişer ikişer çok hızlı. Burada fark azalttı.
Nefise hala önde.
Bravo.
Rakibin arkasından atladı Cansu şimdi suya.
Bravo Nefise. Hızlan. Hızlan.
Nefise tempolu geliyor yine.
Bas bas Cansu bas.
Cansu da şu anda mekanizmaya ulaştı.
Koş koş koş.
Nefise birinci kapı tamam, ikiyi de tamamladı. Cansu son kapıda Nefise önce geldi.
Koş Nefise koş.
Cansu ufak bir kriz yaşadı orada. Şimdi halletti.
Hadi kızım hadi.
Nefise ilk atışında düşürdü ama düzeltmesi lazım. Cansu da geldi. Bakalım neler olacak. Vurdu düşmedi. Cansu bir. Nefise sepetin kenarından kaçtı. Avantaj Cansu'da. Cansu olmadı. Nefise atarsa yakalar. Sepetin kenarından kenarından dönüyor Nefise'nin atışları.
Haydi kızım haydi.
Cansu bunu kaçırdı. Nefise yakaladı ama Cansu kazandı.
Cansu planları bozmaya geldi.
Cansu'nun sayısı 7-4.
Kusura bakma İlk başta beğenmiyordun. Şu anda artık olamazsın.
Artık defalarca oynadıkları bu parkurda
Haydi Nefise.
En iyilerini yapmak zorundalar. Nefise tempolu geliyor yine.
Bas bas Cansu bas.
Cansu da geldi. Bakalım neler olacak. Cansu bir.
Aferin kızım.
Cansu bunu kaçırdı. Nefise yakaladı ama Cansu kazandı.
Arkadaşlar kızlarımız canavar.
İyice kapalı çarşı modunu açmışsın ha. Her şeyin imitasyonunu vermişsin ya, taşımışsın buradan.
Nasıl geliyorum dengesiz dengesiz.
Hadi kız, Kızlarımız alacak.
Kaya kaya gördün.
bir bu turu almış olacağız.
Abi güç veremiyorum ya sol ayağıma.
Evet.
Dengem bozuluyor.
Normal.
Alabilirdim abi ya. Hepimiz alabilirdik.
Çok Olsun, yapacak bir şey yok.
boşa gitti ya.
Olsun işte, elinden geleni yapıyorsun.
Yani.
Bir şey yok Nefise.
Herkes farkında yani, daha ne yapacaksın?
Be, diğer taraftan
İlk defa oynuyoruz oğlum su oyunu. Bir dur ya.
Bir daha iyi hissedelim.
Ne diyor? Su oyununda diyor bu takım diyor daha iyi. <laughs> Daha ilk defa oynadık.
Daha oynamadık bile.
Hayır, Ertuğrul'un kafasında oynuyoruz bence şu an.
Benim aklıma renk kalmış o yüzden.
Şaka gibi ya. Burada kendini suçlama. Burada en az Asena ile ben bir tane sayı alsaydık senin şu an sayı kaybetmen bu takım için bir sorun teşkil etmeyecekti. O yüzden hiç öyle düşünme yani.
Yani kafamı ona da takıyorum Nefise yani. Kusura bakma.
Yani ikimiz de aynı şeyi hissediyoruz. Biz de yani biz şu an bir katkımız olamadı.
Evet.
O yüzden kendini suçlama burada.
Gönüllüler 7, ünlüler 4.
Haydi Murat abi.
İlk turu bitirmek Alper'in elinde. İlk turu devam ettirmekse Murat Eken'in elinde.
Haydi Murat
Murat mı Alper mi? Hazır.
Hadi Alper.
Murat Alper mücadelesi.
Bas oğlum bas.
İki ismin yine hızlı olduğu bir parkur. Murat çok hızlı koyuyor.
Bravo.
Bir önceki oyunda hata yapıp geri dönmek zorunda kalmıştı. Bu sefer o hatayı tekrarlamadı. Alper rakibinin gerisinde kaldı. Murat'ı daha hızlı görüyorum. Son oyunu Alper kazanmıştı. Murat yanlış gidiyor. Alper'in mekanizmasını da açtı. Neler olacak? Ben de kendime sordum Murat yanlış mı gidiyor diye. Şimdi telafi etmeye çalışıyor. Rakibine bir engeli de hazırlamış oldu Murat Eken.
Haydi Alper gel. Gel.
Yani öndeyken geriye düştü. Alper şimdi atışlara geldi, bakalım neler olacak. Alper ilk atışını kaçırdı.
Atamayacak.
Murat da ucu ucuna kaçırdı. İsabetli atış yok henüz. Kim atacak? Alper 1. Murat atarsa yakalar, ucundan döndü Alper. Sepetin kenarından döndü iki ismin de atışları.
Al ikisini de gel.
Daha onda yok. Alper, Onda daha yok.
Murat.
Sakin.
Bir sembolünü düşürdü yerde.
Atamayacak o.
Almadı. Yakalamak istiyor. Alper ucu ucuna kaçıyor atışlar.
Çok güçlü atma, sepet yakında.
Yani her an her şey olabilir. Bitebilir de devam da edebilir. Öyle atıyorlar. Alper. Murat. Küple düşürdü. Alper olmadı. Alper küple düşürdü. O da düzeltecek.
Sakin at abi, sakin.
Murat yakalayabilecek mi? İsabetli atış istiyor artık. Kenarından kaçtı. Yine küple düşürdü. Bu atış geçersiz. Alper Rende kazandı. Birinci turu gönüllüler kazandı.
Ben de öptüm.
8-4'le gönüllüler ilk turu kazanıyor.